Ne haber kanka?
Dur dur dur. Şu kızı kesiyorum.
Oğlum nasıl kesiyorsun o kızı? Çok uzakta değil mi?
Vallahi içine bir şey giymemiş.
Afiyet olsun kardeşim. Hesap geldi.
Tamam ben öderim.
Ben ödeyeyim Caner'cim.
Tertemiz yedim bak. Sıkıntı yok.
O zaman Alman hesabı yapalım.
Tamam.
Herkes kendi ödesin. Tamam.
Seçkin nerede?
Seçkin?
Biraz önce burada değil miydi ya? Nereye kayboldu?
Gel lan buraya. Abi. Gel buraya gel. Oğlum sen benim kız kardeşimle mi takılıyorsun lan?
Abi nereden duydun?
ha? Oğlum benim kulağım delik. Ben her şeyi duyarım. Oğlum bak o kızım var ya, kılına zarar gelsin aklını alırım senin, aklını aklına.
Oo Caner, ne arıyorsun sen burada ya?
Sağ ol kardeşim, iş nereye biz oraya ya? Yer miyim oğlum ben bunları?
İşe geçer, işe geçer.
Maviller biz miyiz aşkım?
Aşkım senin Maviller dediğin takım Chelsea. Chelsea İngiltere'nin Fulham kentinde bin dokuz yüz beş yılında kurulmuştur ve kurulduğu günden bu yana beş kere Premier Ligi, yedi kere de F A Kupası almıştır o takım. Yani Maviller deyip geçme, Chelsea onun adı. Ya hayatım normalde böyle hızlı değilimdir ya. Yani bugün bayağı erken geldim.
Oğlum nasıl beş yıldır sevgilin olmaz lan? Biraz çık dışarı, bir dolaş, bir gez, bir sosyalleş ya.
Tinder açtım, eşleşen yok. Geceleri aktım, bakan yok. Kafelere gittim, kesen yok. Oğlum görünmez oldum sanki ya.
Abartma oğlum, abartma.
Alev Hanım şu belgeleri...
Teşekkürler Yağız Bey.
Yuh artık ya.
Her hafta gelirim ben buraya ya. Bayağı iyi mekan yani, bayağı güzel.
Güzelmiş.
Ne yapıyorsun ya?
Yemek siparişi vereceğim.
Dur bende ya. İki tane şatabilyan soslu döjöl ver.
Evet, ben de onu diyecektim. Döjöl.
Sonra beni evine çağırdı. Bir gittim, kapıyı bir açtı.
Ben de dedim ki her zaman.
Oo abi tamam uçma ya, uçma. Biz de bir şey anlatıyorsun diye dinliyoruz seni burada ya.
Dedim ki ya o arabayı oradan çekersin ya da o arabayı senin dedim.
Doğru demişsin abi.
Şu dedim ya.
Merhaba.
Merhaba.
Ne konuşuyordunuz hararetli hararetli?
Stanislavski mi yoksa Eric Morris mi? İşte oyunculuk kuramları hakkında konuşuyorduk.
<laughs> Hangi diye.
Yok.
Aşkım, bunun rengi çok güzelmiş ya. Ay yakıştı bana. Ha?
Bu renk sana hiç yakışmadı. Seni çok çirkin gösterdi. Daha iyisini bulabiliriz.
Öyle mi? Evet tamam.
Bak şimdi. Otur oğlum. Aferin oğlum. Kalk oğlum. Otur oğlum. Aferin oğlum. Yat oğlum. Hani oğlum? Nerede oğlum? Tut oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum. Nerede oğlum? Tut oğlum. Koş oğlum.